Çok değerli dostlarım, çok değerli arkadaşlarım. Hepinize merhabalar. Ben Furkan DEMİRCAN. Uzun zaman sonra Allah'ın izniyle karşınızdayım. İnşallah tam gaz yeni videolara devam edeceğim. Ben sizleri çok özledim arkadaşlar. Hadi hikayemize başlayalım. Hikayemizin adı başlıktan da anlaşıldığı gibi Kim Öldürdü? Arkadaşım Ahmet'in akşam evinde kalacaktım. Eve biraz erken gittim. Ahmet kapıyı gülümseyerek açtı. İçeri girdim. Ahmet bana yemek yapmıştı. Onu yedik. Sonra film izledik. Saat biraz geç oldu. Ahmet bana istersen sen yatabilirsin. Ben biraz daha film izleyeceğim dedi. Bana peki dedim. Uyumak için odaya gittim. Odaya gittiğimde yatağın içinde birisi vardı. Ahmet'in yanına koştum. Yorganın altında birisi var dedim. Ahmet bana senden önce o yatakta ben uyumuştum. Demek ki ben ben uyumuştum demek ki hala uyanamamışım dedi. Ne diyeceğimi şaşırdım. Yani sen nesin böyle dedim. İki yıl önce yatağım yatağımın içinde feci bir şekilde öldürüldüm. Yani dedi. Korktum. Dışarı kaçacaktım ki Ahmet beni kolumdan tutup yorganın altına zorla koydu. Yatakta o vardı. Her yeri kan içindeydi. Allah düşmanımın bile başına vermesin diyorum arkadaşlar. İnşallah tam gaz devam edeceğim videoya arkadaşlar, videolara. Gelin hep beraber dost arkadaş olalım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.